Herkese selam, ben ZedKit. Yepyeni bir dereceli videosuna hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyi bir video olur. İyi seyirler. Bu videonun konusunda Zed'i şimdi ben oynamayacağım. İzleyicim oynayacak. Ben de analizini yapacağım. Kendisi bize yorumlardan ulaştı. Videoyu bir şekilde elimize geçirdik. Videoyu maalesef Ruffle dosyasını çalıştıramadığım için MP4 olarak analiz edeceğim. Büyük ihtimalle benim bilgisayarda bir sıkıntı var. O yüzden çalıştıramadım. MP4 olduğu için lütfen kusura bakmayınız. Şimdi video MP4 olduğu için çoğu yere müdahale edemiyorum. Hani kim nerede ne yapıyor, ne yapmaya çalışıyorlar, işte hangi itemlar alınmış vesaire vesaire. Onlara çok erişimim yok. Ama arkadaşımız videoyu ulaştırırken de hani alttan itemları falan bize gösteriyor zaten. Hangi itemları çıkmış falan hepsini beraber inceleyeceğiz. Yorumumuzu da yapacağız. Şunu da belirtmek isterim. Yani Zed'in en iyi oyuncusu değilim. Hani oyunun filozofu da değilim. Oyunu en iyi ben de bilmiyorum. Sadece kendi açımdan yorum yapıp analizini yapıyorum. Sizin de eğer bir fikriniz varsa lütfen yorumda belirtin. Ben de dahil hep beraber eğer fikir mantıklıysa hepimiz uygularız Zed main'ler olarak. Onun dışında hani başta belirteyim de hani sen kimsin tarzında yorumlar yapmayın lütfen. Hazırsanız videoya geçelim. Zed jungle'da oynuyor. Karşı tarafın kompu bizimkinin kompuna göre bir tık daha iyi. Yasuo'yu çıkartırsak. Yasuo yerine falan bir Lissandra, hani o tarz bir büyücü alsaymış karşı taraf daha güçlü olurlarmış tartışmasız. İlk Blue'dan başlayacak gibi duruyor. İyi güzel bak. Herkes burada. Yardıma geliyor. Yone'si de, Kayle'ı da. Hepsi burada. İyi o açıdan takip ediyorlar. Aşağıda da Nocturne'un olduğunu gördü. Rahatça dönecek. Eğer baskı kurarak oynamazsa komp farkını kaybedebilir. Baskı kurarak oynaması lazım. Onu da yaparsa kendi takım açısından bayağı rahat geçer. Şu an geç kaldı. Niye vurmuyor maviye? Vlad'ın orada olduğunu gördü herhalde. O yüzden bir hemen başlamadı. Çarpını atarak başladı. Ya ben genelde çarp atarak başlamam. Eğer çarp atarak başlıyorsam karşı jungle'a falan baskına gitmeye çalışırım. Birine darlamaya çalışırım. Bakalım benim yaptığım gibi mi yapıyor? Şimdi Gromp'u dönerim. Ondan sonra da kurtçu şeyleri dönerim. Kurtlara dönerim. Kurtlara döndükten sonra da sağa sola bir genge falan gitmeye çalışırım. Ya buranın aşağısına gitmem eğer çarpı erkenden atıyorsam. Çünkü 3 level oluyoruz önümüzde. Aynen öyle, gitmiyor aşağıya. Yasuo'ya mı deneyecek? Yo, denemiyor. Karşı ormana bakmaya çalışıyor. Baya mantıklı hareket etti bu arada. Çünkü Nocturne'un aşağıdan başladığını gördü. Ben de olsam. Çünkü siz de gördünüz. Aşağıdan bir invade denediler. Nocturne'u da gördü. Red'inde yakalarım diye düşündü. Nocturne orada akıllılık yapmış. Red'inden başlayarak. Burası Nocturne'e yazar tamamen. İyi güzel, Yasuo'nun Q'sunu da dodge'ladı. Bir tık bizimkinin elinde patladı fikir. Şimdi Nocturne Blue'sunu almamış. Eğer bota baktıysa görmüştür Blue'sunu almadığını, orada bir darlayabilir Nocturne'u.
Şu an oyunun başlarında da olduğumuz için hani mekaniksel olarak bir şeylerin yorumunu, analizini yapamayız. Oyun ilerledikçe onun hakkında da yorumumuzu yaparız hep beraber. Ya ki sadece bende değil yani, siz de bir şeyler yazın. Eğer benim fikrim saçmaysa, sizinki mantıklıysa hep beraber onu uygularız. İlerleyen maçlarda. Belki hepimize mantıklı gelir. Riske atmıyor, diğer Yampiri'ye gidiyor. Doğru olanı yapıyor. Yampiri'den sonra bir top lane'e bir darlasa aslında güzel olur. Çünkü Vlad çok önde oynuyor. Yardım pingi atıyor. Aynen öyle, bir Vlad'ı darlamaya gittiler. Ghost'unu aldılar, oradan daha bir şey çıkmaz. Aynen öyle, zaten zorlamıyor da. İyi güzel. Ghost'unu aldılar Vlad'ın. Burada direkt Yasuo'ya fokus. Çok iyi. Oo. Bir tık riskli bir hareket. Çünkü Rell de orayı gördü. Hani mesela Nocturne buraya gelebilirdi. Ya şu an 6 tane Nocturne'un nerede olduğunu görüyoruz ama hani oyun içinde olduğunuzu hayal edin. Hani Nocturne çıkar diye açıkçası ben o kadar riskli bir hamle yapmazdım. Çünkü Rell oradaydı. Ki genelde de başımıza öyle şeyler geliyor zaten. Biz öyle bir şey kalkışsak hemen karşı jungle gelir. Oraya bir gitti Vlad, büyük ihtimalle geriye doğru yürüdü. Görüşten şüphelenip görüşün yerini tespit etti. Güzel yaptı. Gromp da ufak bir trolledi. Art gösterisini verdiler. Kötü oldu. Aslında şurayı da döndükten sonra bir parasını harcaması lazım. Yani üstünde en az bir dişli kama alacak kadar para olması lazım. Ki de daha da fazlası olması lazım. Ya şu an base'ini atması gerekiyor. Hala base atmadı. Bir Yasuo'ya denediler ama Yasuo'yu da kışkırtıyor üstüme atlasın diye. Yasuo yapmadı onu. Şu an tamamen boşa zaman kaybediyor. Ya o gold'unu harcaması gerekiyor. Bu sefer istediğine kavuştu. Red'i alıyor. Bir lag girdi. Niye öyle oldu? Oyunla alakalı bir şey herhalde. Aynen aynen. Aynı yeri tekrardan oynatıyor şimdi. Burada zaten Yasuo'nun canı azı. Dümdüz keser. Zorlanmaz. Burada öldü bence. Hadi canım, bir canla kaçtı üstüne, Nocturne'un flash'ını da aldı. İnanılmaz iyi oldu bizim için. Bayağı bir şey satın alacak base'de. Hangi item'a gidecek? Neye gidiyor? Kazma aldı. Tünelci aldı. Bunlar Shojin'in alt itemları değil mi ya? Shojin'e gidiyor herhalde ilk item. Ama akıllara şöyle bir soru geliyor. Neden?
Yani Shojin yerine first item, kararma, kibir. Bunlar daha iyi olur. Hani yeteneklerimizin hasarını artıyor falan eyvallah da hani bence first item değil yani, özellikle de jungle'da. Bence siz de benimle aynı fikirdesiniz. Hani itikatsız bile alınsa da yani onu okeyiz. First item'dan bahsediyoruz sonuçta. Blue'nun vision'ını aldı. Güzel yani, totemleri falan atıp sağ solu güzel darlıyor. Yani darlama konusunda iyi. Yani bir karar vermesi lazım. Bota mı gidecek? Nocturne'u mu darlayacak? Çünkü vision aldı oradan. Şu an Zed'in nerede olduğunu herkes biliyor. Burada en doğru olanı yaptı. Hazır Ashe'i gördü. Ben de olsam direkt Ashe'i atlardım. ADC'yi düşürürlerse bu fight'ı %100 kazanırlar. Ki aynen öyle zaten. Ashe de düştü. Karşı taraftan da daha hasar çıkmıyor. Aynen öyle. Bedava ejder demek bu. Güzel oynadı. Gayet güzel oynadı burayı. Hem de öne geçti. Hani jungle'ını da dönüyor. XP'sini de alıyor. Yani kibir başlaması inanılmaz iyi olurdu onun için. Büyük ihtimalle Shojin'i bitirecek. Onu gösteriyor mu videoda? Yok, videoda göstermiyor ama %100 yani Shojin aldı. O alt itemlerle yani başka bir şey alamaz. Ya Sterak alınıyor ya da Shojin alınıyor o alt itemlerle. Ha bir de yarık gökyüzü alınıyordu yanlış hatırlamıyorsam eğer. Ama yarık gökyüzünde de kazma yoktu sanki. Şimdi onları tam net hatırlamıyorum. Oğlum birebir de öldün. Niye ping diyorsun ki bizim Zed'e? Birebir de dümdüz kesti yani Vlad Kayle'ı. Dikkatli oynaması lazım ki o çocuk yani seni avantajlı başlattı koridora. Ghost'unu falan aldı yani. Rahat etmen gerekiyor. Şimdi Vlad'ı görüp mü Kayle aldı? Vlad mı Kayle'ı görüp aldı onu bilemiyorum. Çünkü seçim ekranında değildik doğal olarak. Ama sonuçta Zed'in bir baskısı vardı yani, rahatlattı seni. Hala pingliyor. Kurtçukları alıyor güzel. Görevleri yapıyor. Görevleri es geçmiyor. Kahraman olmaya çalışmıyor. Yapması gerekeni yapıyor şu an bizimki. Vlad bayağı ileride. Onun üstüne bir gitmesi gerekiyor. Vlad'a gitmedi. Yasuo'ya gidiyor. Çünkü Yasuo ileride normal olanı yapıyor. Yasuo... <laughs> Abi şu kalkana bir daha bir bakmak istiyorum ya. Şu kalkan nedir ya? Bu Yasuo oyuncuları niye böyle ya? <laughs> Abi koparıyor beni şu Yasuo oyuncuları ya. Elo'da şu an Plat diye biliyorum. Ona da bir şeyden bakarım. Nick'ten bakarım. Büyük ihtimalle Plat. Hani klikler falan. Ben Plat'ım diye bağırıyor. Yani herkes için konuşuyorum. Sadece bizim Zed'in özelinde değil. Yani Vlad'ın üstüne gitti, ultisini de aldı. Ona rağmen gene ağlayacaktır. Hala darlıyor Vlad'ı.
Üstüne gitti kesti. Yani daha ne yapsın? Bir daha gidip pingleyecektir bizimkine. Bence bu gengi de yani lanet olsun diye gitmiştir. Yoksa yani bu tip oyunculara hiç şey bile yapma yani. Ben de olsam hiç umursamam yani, gitmem. Bir de üstüne Vlad yani. Vlad'a gank atması o kadar kolay da değil. Ghost'u da var. W'suyla kaçıyor, ulti atıyor, can çekiyor. Ya öldüremiyorsunuz yani, öldürmesi kolay bir hero değil. Ya burada aslında full clear atması lazım. Ya o full clear'ı atacaksın. Her zaman tecrübede önde olacaksın. Mesela onu yapmıyor mesela. Bu bir hata. Gromp'u duruyor. Red'i duruyor. Golemleri duruyor. Ya bunları aldıktan sonra sağa sola gitmemiz gerekiyor her zaman. Ki hem counter jungle yemezsiniz böyle. Hem de bir yere gittiğinizde ekstra güçlü gidersiniz. Yani işiniz çok kolaylaşıyor. Full clear her zaman atın. Güzel, orada bariyerinin attığını gördü. Flash ile gidip çok güzel tamamladı işi. Yani şu an mekaniksel olarak ekstra bir şey görmedik. Ki oyunun o dakikalarında değil yani, daha bir TF'ler falan daha bir tam anlamıyla başlamadı. Ama şu an oynaması gerektiği gibi oynuyor Zed yani. Zed'in de herhangi bir sıkıntı yok. Güzel, ADC'yi düşürdüğü için de burada çok rahat ejderi alıyor. Yapması gereken her şeyi yapıyor şu an sonuna kadar. Sadece o dediğim yani ufak tefek yerlerdeki hatalar, mesela işte bu full clear atmaması gibi gibi vesaire. Ya çünkü orada kuşları kestikten sonra bir bekledi, görüş almaya çalıştı falan. O arada zaten çok rahat dönerdi. Zed'den bahsediyoruz. Çok hızlı dönüyor. Bir de FF denemişler. Üstüne Shojin'i bitirmiş. Shojin'in yanında da aksiyon akımı almış. Yani aksiyon akımı ikinci item tercih edilebilir. Ama daha iyi item koyardın onun yanına. Madem Shojin tercih ediyorsun. Yani Shojin aldıysan direkt git Karabalta'yı koy mesela yanına. İnanılmaz yakışır Shojin'le beraber. Ben ilk item Shojin alıyorsam yanına Karabalta'yı koyardım. Hem inanılmaz bir yetenek hızı patlaması yaşatırdı. Hem de yeteneklerin çok hızlı dönerdi. Üstüne hasarım çok fazla olurdu. Bir de yenilmez de oynuyor. Bayağı iyi olurdu yani. Burada bir karşı jungle'ı bir baskılıyor. Aslında önde doğru olanı yapıyor. Güzel, Gromp'u da çaldı. Önce canını düşürmeyi bekliyor. Evet, evet. Bir anda girmemesi lazım zaten. Güzel. Güzel. Çok temiz oynadı burayı. W'yi attı. Attıktan sonra gölgesine döndü. Canı zaten low'du Nocturne'ün. Ultiyi de atmış. Ultisi patlayacaktı. Kalan yeteneklerini de atınca Nocturne orada düşürdü çok rahat. Burasını gayet güzel oynadı. Şimdi buradan mid'e gitmesi gerekiyor ama neden oradan gitti? Bir aşağıdan dolansaydı sanki.
Of. Çok kötü. Çok kötü. Şuraya bir tekrardan bir bakalım. Bu çok kötü olan Zed'den bahsetmiyorum bu arada. Yone Yasuo ikisi de abi, al birini vur ötekine. Şimdi şuradan gittiği için dolaylı yoldan bizim Yone'yi Zed öldürüyor aslında ama bunu kesinlikle bilerek yapmıyordur. Yani normalde gideceksen şu aşağıdan dolaşırsın ya ki bunun da şeyi var. Hani bu adam bir anda flash atabilir sana, ulti atabilir. Şu an zaten ultisini yeni kullandı da. Şöyle özetleyeyim durumu. O tarafa bir tekrar bir açayım. Burada zaten Nocturne'ü yeni düşürmüştü. Şimdi oraya tekrar geliyoruz. Şimdi ne demek istediğimi anlatacağım size. Kendim açıklayacağım. Şu an bir gözü midde, midi kesiyor. Oyun içindeyken Yasuo ultisini kullandı. Kullandıktan sonra yani şurada bedava hiti yemenin bence çok bir mantığı yok. Şu aşağıdan gidebiliriz. Yani W'muzda çok rahat yakalarız bunu. Çünkü kalkanını da kullandı. Hem ultisini kullandığını görüyor hem de kalkanı kullandığını görüyor. Yani ultiyle atladıktan sonra E düz vuruşunu atarsın. Ondan sonra zaten Yasuo E ile kaçacak ya. Hani E ile kayarken. Kaydığı esnada başka bir yere hareket edemez. Klik atamaz Yasuo. Neden? Kaydığı yere doğru gitmenin belli bir süresi var. O milisaniyelik sürede sen zaten Q'nu attıktan sonra mislemek gibi bir şansın olmuyor. Ekstra bir çaba göstermek gerekiyor skill shot'ımızı kaçırmak için. Ben olsam burada gen gibi buradan dolanıp değil de aşağıdan dolanıp atardım. Yasuo E ile kaçmaya çalışsa bile Q'yu %100 tuttururdum çünkü bu adamın kalkanı yok. Atılmaya çalışırsa da atıldığı yerin doğrultusunda direkt şurikenimi yapıştırırdım. O adam hiçbir şekilde dodge'layamazdı onu. Çünkü atıldığı zaman o yetenek süresinin içinde oluyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. O sürenin içinde olduğu için herhangi bir yere kımıldayamaz. Yani ışınlanması falan gerekiyor. O da zaten yeteneğe ters bir şey. İnşallah anlatabilmişimdir. Şuraya şöyle 0.5 alayım. Şurada ne demek istediğimi çok güzel anlatacağım. Şöyle saralım. Ufak çıtır. Şimdi bahsettiğim olay şu. Şimdi Yasuo buradan kayıyor ya. Yasuo buradan kayarak giderken bakın gittiği yönü görüyoruz hep beraber. Şöyle. Gittiği yöne doğru zaten siz şuriken atarsanız o şurikeni dodge'layabilmesi gibi bir imkanı yok. Çünkü o yetenek süresinin içinde. O süre bitmeden herhangi bir yere klik atamaz. Sağa sola gidemez. Bu yüzden %100 tutturabilirsiniz şurikeni. Yani double şuriken tutturma davamız olmuyor öyle. Burada da Yone dümdüz trollüyor. Yasuo <laughs> tekrardan buradan kayıyor. Yone de bu tarafa doğru gidiyor. Kesemiyorlar, yapacak bir şey yok. Burada da bizimkinin gölgesi duruyor. Şu gölgenin şurikenini misliyor. Ama E'si çarpıyor. Çarpmasa bile şuradakinin kendi attığı şuriken de yiyor. Bu şekilde skoru tamamlıyor. Yani burası Yone ölmeden daha iyi oynanabilirdi. <laughs> Güzel. Kayle bu sefer Vlad'ı kesebildi tek başına. Büyük ihtimalle Rammus emotunu da şey attı, Kayle attı. Burada ormanın dönüp base'ini atması gerekiyor. Gold'unu harcaması gerekiyor. Ya bütün ormana bir clear'ını atması lazım. Onu yapmıyor. Hani yavaş dönen birisi değiliz.
Zed'iz. Pasifimiz gördüğünüz gibi yani dakikalık yapıyor. Ya dakikalık yapıyordan kastım yani çok hızlı alıyor anlamında. O full clear'ını at abi, tecrübeni al. Ha 12-0 2 gidiyor bir saniye. Wow. Şu an hard carry atıyor kendi takımına. Aynen öyle, bunun başka bir açıklaması yok. Şu an Zed olmadığı sürece ki levelde de önünde, herkesin önünde. Aynen öyle, kendi takımına da diff'i var. Ya Kylie falan zaten konuşmaya gerek yok. Toptan çıkmadığı için. Hani Vlad'dan falan. Onlardan bahsetmeye gerek yok. Yani leveli eşit bile olmasa özellikle jungle'ken. Çünkü çoğu yeri de hani dönmedi. Dönse daha önde olurdu. Hani 14 level olurdu. O full clear'ını atmadığı için böyle oldu. Full clear'ını atsam yani 14 level garanti olurdu. <laughs> Güzel güzel. <laughs> Yasuo oyuncularına da ben de böyle tarifelerden çekiyorum. Güzel oluyor. Gayet güzel oynadı burayı. Gayet güzel oynadı. Yani şu an mekaniksel olarak herhangi bir eksikliği yok kardeşimizin. Gayet hakim hero'suna. Mesai harcamış belli yani. Hani biraz saygısızca oynuyor. Çünkü Yasuo ile falan hani dalga geçerek oynadı, hepimiz gördük. Ama onu arada ben de yapıyorum yani. Bütün objektifleri aldı. Rakibe vermedi objektif. Bir vadi mi aldı karşısı? Aynen öyle. Bir vadi aldı. Onu genelde zaten ben de önde olduğum maçlarda jungle oynarken vadi falan çok önemsemiyorum. Eğer önde olan taraf bensem hani vadi için uğraşmıyorum. Çünkü takımınızdan az çok bellidir hani vadi alıp kullanabilecek. Yani o imajı vermedi bana. Ki o da herhalde benim gibi düşünüp o yüzden almadı vadiyi. Normalde takımında Yorick olsa nasıl olsa ver abi. İnanılmaz yarar yani. Bir dakika içinde 3 kuleyi de düşürür. Bulut ejderini de alıyor, daha ne yapsın? Her şeyi aldı ama Ashe orada onu gördü. Onu orada daha yakalayamaz. Üstüne devam edip zorlasa belki hani çok zorlama bir şey olur. Ama öyle bilir, riskliydi. Ben devam etmezdim. Zaten bizimki de devam etmedi. Bir kritik vurdu daha demin. Yarık gökyüzüne mi gidiyor? Kritik attı çünkü. Gördüm onu. Ha yok, faniyi bitirmiş. Tamam, güzel. Çok mantıklı. Üçüncü item olarak. Hem ekstradan zırh delmesini aldı. Hem de Vlad'ı yere düşürmeye çalıştı. Yani doğru bir tercih. Ama madem hani dövüşçü tarzında oynuyor. Yani off tank bir Zed build'i kasıyor. Ben şunu sorarım. Kararma üstüne Zaun'un zincir kılıcı neden almıyorsun? Aynı etki alırdın, üstüne daha fazla yetenek hızın olur. Daha fazla yetenek spamlardın. Ben mesela olsam öyle yapardım. Güzel, rakibin Norman'ı da dönüyor. Nocturne'u da geri düşürüyor. Dolaylı yoldan öldürüyor yani Nocturne'u. Ve 14-0 KDA'sı da bayağı iyi. Ashe'i gördüğü an yani şurada karşılaştığınız an ADC olarak konuşuyorum. Ben bir ADC oyuncusu olsaydım şuradaki karşılaşmadan sonra direkt ben klavyeyi mouse'u bırakırdım, derdim hani gel kes. Çünkü kaçamazsın, imkansız. Sadece bir tane şuriken tuttu, ona rağmen kesti çünkü çok önde. Ki hani diğer gölgeler de fazla uzakta kaldı. Bir tanesinin menzili yetmedi. O da neden öyle? Şunu yorumlayalım. Neden öyle olduğu için. İlk girerken W ile giriyor. W ile gireceksen kombonu atıp gir. Aynı sonucu alacaksın. Ve daha hızlı kesersin. Yani kaçabilme ihtimalini olabildiğince sıfıra indiririz. Buradan sonra E düz vuruşunu attı. Attıktan sonra şuriken deneyecek. Şurikenlerin zaten fark ettiyseniz sadece bir tanesini yedi. Şimdi bunun üstüne kaçabilirse bu tamamen biz kötü oynadığımız için. Ama ki zaten burada da o kadar iyi oynamıyor çünkü şurikenler falan kaçtı. Şurikenler tutmadığı sürece Zed oynamamızın bir mantığı yok. Ama burada hem 15 level hem 3 item çok önde. Yani ADC'yi kesememesi gibi bir durum yok. Sadece burada yanlış oynamasının analizi şu. W ile madem gireceksin kombonu atıp gir. Zaten yarıya düşeceği için sen E düz vuruş attığında tepesine onun şuriken dönmeye başlayacak. Onun için burada elinden kaçırabilirdi. Önde olduğu için kaçırması imkansız. Burada aslında yanlış oynuyor. Başta W ile gireceksek kombomuzu atıp girmemiz gerekiyor. W ile girmeyecekse komboyu saklayabiliriz. Burada kötü trolledi. Baya baya inanılmaz kötü trolledi. Burada zaten büyük ihtimalle ölecek de. Zaten şunu yaptıktan sonra Rell'e kanka beni tut, diğerleri kessinler diyor. Bakın göstereyim şurayı. Attı. Rell'i büyük ihtimalle sonradan gördü ama görmesi lazım zaten. Şuradaki kendi minyonları oradaki görüşü veriyor. Şuradaki W'yu kullandığı için artık kaçış mekanizması yok. Zaten Ashe'i kesti, ultisi de yok. Yani aksiyon akımı o kadar erken getirmiyor ultiyi. Daha yeni kesti çünkü. Rünlerden de büyük ihtimalle şey girmemiştir. Yani aksiyon üstadı ya da mükemmel avcı falan. O yüzden hala 27 saniye. Normalde ADC kestikten sonra benim oynadığım o rünlerle oynayınca zaten 30 saniye falan kalıyor. Oraya kadar gitti, döndü, mide yeni geldi. Hala 27 saniye. Onun açıklaması o yani. O rünleri girmiş olsaydı belki gelmiş bile olabilirdi. Şimdi onun matematiğini yapamayacağım ama şurada W'yu kullanması, özellikle de Rell'i görüp kullanması, kanka gel beni kes demek. Rell de büyük ihtimalle onu yapacak. Kaçamayacak hiçbir türlü. Kaçış mekanizması yok. Bir de üstüne flash attı. Flash'ını da bedava vermiş oldu. Kaçması artık imkansız. Burada bedava bir 1100 gold aldı Nocturne. Çok kötü oldu. Yani altın tepside sundu o golü rakibe. Bunu yapmaması gerekiyordu. Buradan da ölümün dansına gidiyor. Aslında çok önde. Hani hem bu kadar önde olup hem de bu kadar off-tank eşya almak yani çok mantıklı değil. Hani rakip sana eşit gibi bir şey oluyor. Yani hani burada item tercihinden gidiyor. Mesela yarık gökyüzü olaydı. Yarık gökyüzü almış olaydı. Ki alabilir dedi, parası da vardı. Item tercihi burada yanlış olduğu için aslında 16 level bu adam. Hatta dur bir saniye. Şurada Vlad'a bakalım tekrardan. Hani Vlad 15 level. Normalde hani Vlad o kadar vurur da Zed kadar önde değil Vlad. Hani item'da falan Zed'in gerisinde. Ama burada item tercihimiz yanlış olduğu için çok kötü damage yiyor. Zaten yarı can oldu. Rell'in önüne düştüğünde yarı can. Burada Vlad'ı normal bir şekilde kesiyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Burada kestikten sonra altta da Yasuo var. Zaten buradan kaçış şansı yok. W'larını falan her şeyini kullandı. Burada geriye doğru kaçıyor. Canı low ama yakalayacaklar. Çünkü Yasuo buradan kayacak abi. Bu Allah'ın emri.
Ona bile gerek kalmadı. Direkt şuriken atacağım diye yeteneği kafa attı. Normalde hani dodge atmaya falan çalışması gerekiyordu. Hani ben burada Yasuo takip eder öyle keser zannettim. Yok, dümdüz hortumuna kafa atmış. Ya burada dümdüz bir kötü oynama var. Burada tekrardan ikinci bir 1K oldu. Yasuo'ya veriyor. Yani rakibi şu an oyunun içine sokuyor. Hatta altında eşitlendiler. Yani bu kadar önde götürüp rakibi bu kadar oyunda tutmak, bunlar hatalı hareketler. Yapmamamız gerekiyor. Yani çok yanlış oynadı burada. Yani bu ne demek? Hani ben öndeyim, Zed'im. Gold'da da öndeyim, XP'de de öndeyim. Ama biraz defansif eşya takılayım. Rakip beni kesemesin. Hani Zed'i bu mantıkta oynadığımız sürece çok rahat eritebiliyorlar. Ama biz biraz ofansif bir eşya alırsak rakip bize o tepkiyi veremeden zaten yok ediyoruz. Hani Zed'in olayı bu. Öldürmek üzerine tasarlanmış bir hero. Böyle olduğu için de hani gene aynı tip hasarı yersin ama rakibi sen oyundan siliyorsun o zaman. Çok öndesin. Item tercihimiz burada yanlış. Yani o damage'ları atamaması normal. Yani Vlad'ı mesela oyunda silmesi gerekiyordu. Yani o damage'ı yemeden dümdüz yok etmesi gerekiyordu. Ki aynı şekilde aynı tarifeyi orada Yasuo'ya da çekebilirdi. Ölmeden de çıkabilirdi. Kesinlikle ya şunu söyleyebiliriz. Şu, o net. Zed'i bilmiyor, kötü oynuyor. Kesinlikle diyemeyiz. Zed'e hakim. Zed'le oynamış. Mesaisi var. O net. Burada bir ejder savaşı dönüyor. Ejderi bir çalmayı denedi. Çalamadı. Güzel fight. Burada Vlad ölüyor. Hadi o zaman şu fight'ın analizini yapalım. Şuraya bir geri gelelim. Burada durdura durdura ilerleyelim. Şimdi burada ejder yaptıkları çok belli. Rell de onu tutmaya çalışıyor. Görevini yapıyor. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi W ile girdi. Girer girmez ulti attı. Ultinin çıkışına büyük ihtimalle çarp deneyecek. Ama çarpı yapamıyor. Nocturne ondan erken davranıyor ve çarpını atamıyor. Burası bizimkine yazıyor. Şimdi ultiye geri döndü. Güzel, orada Ashe'in yeteneğini de dodge'ladı. Dodge'ladıktan sonra Shojin oynadığı için hani E'yi çarptırsa bile çok kısa sürede yeteneğimiz geri geliyor. Üstüne 17 level. Hani artık W'su maxlenmek üzere. Son bir barı kalıyor. Burada da Yone güzel bir hortum tutturuyor. Hortum tutturduktan sonra aynen. Hortum tutturduktan sonra zaten bunların hepsi düşüyor ama o arada zaten çok fazla hasar yedi. Vlad'a da böyle dümdüz ölüyor. Aslında burada şunu yapması gerekiyor. O fight'ı tekrardan açıyorum. Şimdi senin zaten takım arkadaşın içeride mi? İçeride. Bak. Sen Ejder'in canını zaten görüyorsun. 2700'de. Senin WW yapmak yerine şurada zaten CC'den çıkabiliyorsun. Yani seni sonsuza kadar CC'de tutamaz Rell. Üstüne 17 levelsin. Bakın orada yapması gerekeni anlatıyorum. Ya ben olsam öyle yapardım. Ki doğrusu da bu bence. Şimdi seni zaten bir kere CC'ye sokabildi. Tamam. Zaten daha seni CC'ye sokamayacak. Şuradan abi aşağıya doğru yürü. Şuradan şuraya doğru yürü.
Hortumu da dojlamışsın. Bak şuraya doğru yürü. Şuradan WEQ düz vuruş çarpı bir koysan ejderi kimse senin elinden alamayacak. Ejderi dümdüz çalardın. Ondan sonra zaten Shojin'le build yapıyorsun. Takım arkadaşların geride. Şunu yaparsın. WQ düz vuruş çarpını attın ya abi. Ejderi çaldın. Hemen bir tane panik ultisi at. Attıktan sonra yere düşünce E zaten çarptırıyorsun. Yeteneklerin sürekli dönüyor. Üstüne sende de blue buff var zaten. Şuradan hemen aşağıya doğru, bot side'a doğru atarsın. Yani orada Vlad bile olsa kaçarsın. Çünkü gölgelerin sürekli dönüyor. Şimdi şuraya gelelim. O konuma gelelim. Şimdi buradayız ya abi. Ben olsam şu tarafa doğru bir W ile kaçardım. Bu tarafa doğru. Fokus üstünde ya. W ile doğru döndüğüm için zaten ben ultinin gölgesine geri dönmeden W ile çıktım oradan. Ultimin gölgesi hala duruyor. Gittim abi. W ile kaçtım burada. Tekrardan bir combo salladım. Yeteneklerim çok hızlı dönüyor. Üstüme doğru geldiklerinde ultimin gölgesine geri dönerdim. Takım arkadaşlarım yetişirdi. Durumu toplardık. Ben olsam böyle oynardım. Ama zaten W başta attığı için, ejderi de çalamadığı için, kombolarını yerinde kullanamadığı için burada ölüyor. Yani ölmeden herkesi kesebilirlerdi. Burada sadece bizim Zed düşüyor. O da yani o komboları yanlış kullanmasına kaynaklanıyor bence. Üstüne ejderi de çalamadı. Videonun başında hatırlatma yaptım ama buraya kadar izlemiş olan ya da başta sıkıcı gelmiştir, ileriye doğru sarıp da izleyen birisi varsa onlar için de tekrardan hatırlatmasını yapayım. Ben Zed'in en iyi oyuncusu olduğumu iddia etmiyorum. Öyle bir iddiada kesinlikle bulunmuyorum. Oyunu da herkesten iyi bilmiyorum. Öyle bir iddiam kesinlikle yok. Sadece kendi açımdan yorum yapıp analiz yapıyorum. Sizin de eğer fikriniz varsa benim yorumladığım yerde, hani yorumum yanlış gelmiştir, yanlış düşünüyor olabilirim. Siz yazın, daha mantıklı gelirse o fikir radikal kabul edilsin. Ona göre aramızda beyin fırtınası yapalım. O konuda sıkıntı yok ama dediğim gibi Zed'in en iyi oyuncusu ben değilim. LoL'ün en iyi oyuncusu ben değilim. En iyi LoL'ü ben bilmiyorum. Bunların da farkındayım. Buna göre kendi açımdan bir yorum yapıyorum. Siz de bunun farkında olursanız sevinirim. Ne gidiyor? Ölümün dansını bitirecek. Daha bitiremedi mi? Şurada ölümün dansını bitiriyor herhalde. Çok bekledi. Aynen, ölümün dansını bitirdi. Buradan sonra bir dişli kama almış. Acaba neye çevirecek onu? Hasarda kendini biraz geriye düşürdü bu itemlar. Çünkü oyuna çok önde başladı. Biraz daha ofansif bir eşya tercihinde bulunması lazımdı bence. Yani mesela ölümün dansı yerine bir gecenin kıyısı. Hem güzel zırh deşme veriyor. Daha rahat teklerdi yani millete. Burada da Baron'da bir fight dönecek herhalde. Bakın şuraya W ile girdi. Önce orayı bir görmemiz lazım. Neden W attı? Orada bir fikir var. Orayı bir görelim. Baron'a doğru gidiyor. Yone'lere düşmüş. Şurada W ile yetişiyor ki çarp savaşını kazanabileyim. Ki bence de kazanacak. Kazanıyor. Vermiyor çarp savaşını. Tamam, gayet güzel, tatlı. Buradan sonra içeriye giriyorlar. Bizimki şimdi ne yapıyor ona bakacağız. Ulti ile Vlad'a girdi. Vlad'ı düşürdü. Düşürür düşürmez. Burada çok güzel bir refleks sergiliyor ve W'yu hemen Yasuo'ya doğru çıkartıyor. Çünkü yani Rell vurabilir. Çünkü Rell saçma sapan bir tasarım. Canı da az bizimkinin. Yani ölebilir Rell'e. Rell ölmemek için aynen öyle W'ye dönüyor. Tamam. Yasuo'yu vurduktan sonra da geri dönüyor ultiye. Çok iyi. W'su tekrar geldi. Şimdi kombosunu atacak. O adam eriyecek. Tamam. Güzel, burada mantıklı düşünüyor. Gayet güzel oynuyor. Yani burada şunu şöyle yapsaydı dediğim bir şey yok. Yani ben de olsam buna yakın oynardım. Aynen öyle. Güzel. Burada gayet güzel oynuyor. Eline koluna sağlık. Buradan da eşi cover'a gidiyor ama bir tık geç kalındı. O kuleyi düşürdü çoktan.
Alttan büyük ihtimalle chat atıyor. O yüzden böyle dönüyor ormana. Plat Elo'da, Zümrüt Elo'da bu ikisini de özellikle kesinlikle chat atmayın. Yani oyun için bile olsa işte geliyorum şuna vur hadi baron yapalım falan diye ben bu şekilde bile yazmıyorum takıma. Çünkü orada oynayan <laughs> insanlar biraz tuhaf. Gerek yok abi, oyununuzu oynayın. Şurada aşağıda bir savaş dönecek. O W çok kötü mü istedi? Burada Vlad'a giriyor ki zaten Vlad dışında Rell'e mi girecek? Hani Nocturne'e de girse o ulti dojlanacak. Vlad'a da girse o ulti dojlanacak. Burada birini düşürmesi lazım. Hani Rell'i düşürse o arada eriyebilir. Yani burada bir panik ultisi havası sezdim. Hani panik ettiği için, hani korktuğu için değil. Hani burada o anda hani biraz tansiyon da yükselmiş, dakika 30. Platelo'dan bahsediyoruz. Hani Rell'e atmayı düşünmemesi gayet doğal. Sıkıntı yok. Yani bu saatten sonra hani ultiyi kime attığınızın bir önemi yok. Çünkü çok öndesiniz. Gerek yok yani. Kime dokunsanız ölecek. Elinize kalacak. Problem değil. Orada da Q'yu kaçırdığı için yani Vlad'ı kesemiyor. Vlad biraz uğraştırıyor onu. Q'yu kaçırmasa çoktan ölmüştü. Burada da zaten takımca alıyorlar ve oyun da bitiyor büyük ihtimalle burada. Yani rakip bir kere o hatayı yaptı yani Zed bir kere çok öne geçti. <laughs> Yordu her şeyi kaçırdı. Oo, her şeyi kaçırdı. Ay, <laughs> sonra gölgeye dönüp tutturdu komboları, güzel güzel. Tamam. O son şey görmezden gelinebilir artık. O kadar büyük ihtimalle nelerle uğraştı işin altyapısını bilmiyoruz. Sadece şeyden gördük yani, Kyle'dan gördük. Pinginden anlamışsınızdır zaten, sürekli soru işareti falan atıyordu bizimkine. Video da bitiyor. Aynen öyle. Dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. Sizin de eğer analizini yapmamı istediğiniz maçlarınız varsa bana bir şekilde ulaştırın. Rofl dosyası olursa <laughs> sevinirim. Çünkü bu şekilde hani MP4 olduğu zaman hani fazla rahat hareket edemiyorum. Bize ne izletiliyorsa onun analizini yapabiliyorum. Mümkün olduğunca Rofl dosyasını alalım. Hani MP4'ünkünü de yaparım ama nereye kadar gider? Hem de bu videonun performansına bakacağım. Eğer izleniyorsa, ilgi varsa, beğenileri de yüksek olursa diğer videolarımız gibi. Hani kanalımızın ortalamasına bakarak. İlgi olduğunu görürsem analiz videolarına devam ederim. Baktım ilgi yok falan filan. Hani şu anlık rafa kaldırabiliriz. Dediğimi baştan da unutmayın lütfen. Eğer yanlış yorumladığımı düşündüğünüz bir yer varsa aşağıda yorumlarda belirtelim. Beraber beyin fırtınası yapalım. Onun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I'm the type to make commas, turn a profit. I'm the boss, Willy Wonka, but it ain't chocolate, yeah. I'm just being honest, I work for this shit. I'm usually modest, but this beat lit, so I'm going off thoughtless, talking my shit. Yeah, I'ma be the hottest designer in drip. I'm just coming with the rawness, I gotta admit.